Kağıthane'de tam zamanlı eğitim veren bir okulun beslenme saatine konuk olduk. Minik öğrenciler beslenme saatinde neler yiyor sizler için görüntüledik.
Beslenmende neler var?
Patates, peynir, meyve, süt, çikolatalı ekmek, kek, poğaça, açma, börek, meyve suyu, bu kadar.
Mesela
Poğaça, erik, meyve suyu. Salatalık var, domates, tost, öyle ayran var. Sandviç, salatalık, domates, öyle gibi meyve.
Birçok veli ne yazık ki çocuklarının beslenme çantasına hamur işi gıdalar koyarak obeziteye davetiye çıkarıyor. Öğrencilerin hamur işi ağırlıklı beslenmesini bir de sınıf öğretmenine sorduk.
Genel olarak poğaça ve meyve suyu oluyor. Çok değişikliğe rastlamıyoruz. Birkaç kişi de kendi annesinin hazırladığı şeyleri rastlıyoruz. Fakat genelde poğaça, açma ve simit. Zaten genelde çocuklar kahvaltısız geliyorlar. Ya kaldırılamıyor ya çok geç geliyor.
Peki sağlıklı beslenme çantası nasıl olmalı? Doktor Ender Saraç şimdi öğrencilerin beslenme alışkanlığını yorumluyor.
Evet, şu VTR'yi bir başa saralım mı arkadaşlar? Şimdi bakalım. Bir kere bu kadar çok hamur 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 vermeyin çocuklarınıza. Allah rızası için vermeyiniz. Bakın çocuklara sigara vermek, içki vermek kadar zararlı beyaz un ve beyaz şeker. Çırpına çırpına bunu anlatmaya çalışıyoruz. Çocuklarınızı şeker hastası yapıyorsunuz. Çocuklarınızı erkenden kalp hastası yapıyorsunuz. Şimdi şu süt güzel. Okul sütünü bakanlık bedava veriyor. Yani bir para da almıyor. Sütün içerisinde kalsiyum var, D vitamini var. Onun dışında çok faydalı protein var. Hiç olmazsa şu bedavaya hükümetin dağıttığı, yani devletin dağıttığı süt çok iyi bir şey. Şimdi bakın, beyaz ekmek içerisine de bir yine tatlı bir şey sürülmüş, kakaolu ezme sürülmüş. Şimdi bu beyaz ekmeği çocuklarınızdan lütfen vazgeçiriniz. Beyaz ekmek çocuğunuza böyle kocaman, yani kocaman pabuç kadar beyaz ekmek vermenizle bir kadeh içki koymanız veya 3-4 tane sigara içirmeniz arasında çok fark yok. Anlatmaya çalışıyoruz. Beyaz şeker çocuğunuzu hızlı yaşlandırıyor. Kalp krizine, şeker hastalığına, yüksek tansiyona ve yangısal hastalıklara, romatizma gibi erkenden yakalanma riskini arttırıyor. Çocuğunuzun bağırsaklarında mantar üremesine neden oluyor. Beyaz un ve beyaz şekeri lütfen çocuklarınıza yapmayın bu kötülüğü. Onun yerine tam tahıllı ekmeklere alıştırın. Tabii ki bu kakaolu fındık ezmeleri faydalı, fındık faydalı ama tam tahıllı ekmekle olsaydı daha iyiydi. Yanında da bir büyük bardak kutu sütle beraber iyiydi. Devam edelim.
Şimdi tabii ki hep şekeri yükseltici şeyler. Bakın hep ve bayağı fazla. Bir de yanında kek var. Kek de zaten margarin demek, beyaz un demek, beyaz şeker demek. Yani böyle bir kekin bir faydası yok. Bari meyveli, cevizli, tarçınlı bir kek olsaydı daha doğruydu. Çocuklarınıza bol tarçınlı, bol cevizli veya fındıklı ve meyveli kek yaparsanız daha iyi. Şu nedir? Patates ve peynir. Peynir doğru, patates kızartma değil de haşlama veya hani onlar çocuklar fırında patates de çok severler, daha iyi. Mümkün olduğunca kızartma yağından çocukları koruyalım. Devam ediyoruz efendim. Yine burada süt en doğru olarak duruyor. Şimdi bu kakaolu şeyleri çocuklar seviyor. Haftada bir kere, iki kere yani kakaolu kekler, brownie'ler, bu tür şeyler verebilirsiniz. Cupcake'ler, okey. Kağıtta belki büyük ihtimalle evde pişirilmiş, evde yapıldıysa daha iyi. Ama yanında bir de şekerli meyve suyu değil. Bakın meyve suyu zararlıdır diye bir şey çıktı. Şu an büyük gazetelerde meyve yemeyin, meyve suyu içmeyin diyorlar. Buna kesinlikle ben katılmıyorum. Tam tersi meyvesiz sağlıklı beslenme olmaz. Meyve suyu da nasıl bir meyve suyu olduğuna göre değişir. Eğer içerisinde glikoz şurubu veya çok fazla beyaz şeker katıldıysa ve meyve parçacıkları yoksa direkt kan şekerini yükseltebilir. Ama bugün karadut, nar, vişne, kayısı, şeftali, hatta siyah üzüm, yani bunların suları, çilek, bunlar faydalı. İçinde meyve parçacığı varsa ve de glikoz şurubu eklenmediyse eğer, o zaman meyve suyu çocuklar için arada sağlıklı bir içecek diyebiliriz. Çünkü çocukların enerjiye de ihtiyacı var ama doğru kaynaklara. Devam edelim lütfen. Ne kadar da güzel çocuklarımız maşallah. Hepsini Allah analarına babalarına bağışlasın. Dur. Şimdi bakın bir çocuk iki tane, bu bir de pastane simidi galiba, sokak simidi de değil. Sokak simitleri daha iyi, daha esmer renkli. Pastane simitleri daha puflu, daha mayalı. Bir çocuk iki tane pastane simidi yerse, bir de yanında böyle şekerli meyve suyu içerse, bu çocuğun şu kadarcık pankreası aşırı miktarda insülin salgılar. Bu çocuk şeker hastalığına doğru gider. Göbek ve bel civarı yağlanır. Bu çocukta hormonlar buluğ çağında bozulur. Yapmayın ne olur bunu çocuğunuza. Şeker, şeker, şeker. Devam edelim. Evet. Şimdi dur. Bir de yağlı börek. Yani bakın buradan bile belli oluyor. O kadar yağlı ki içinde ne var? Galiba patates gibi, tam göremiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bakın yine bir kutu meyve suyu. Meyve suyuna karşı değiliz. Meyve suyu içinde parçacıklı, tanecikli olursa ve az şekerli olur. Şeker eklenmemiş doğal meyve suyu olursa meyve suyu sağlıklıdır. Ama şeker eklenmiş meyve suyu bir de yanında bol yağlı iki tane börek, bu çocuğa hiçbir faydası yok. Sıfır. Sadece karbonhidrat yükü. Çocuklarımızı aptal yapacağız karbonhidrat yüklemekten. Hamur çocukları olacaklar. Yapmayın. Bakın işte IQ'su daha yüksek toplumlar balık yiyor, protein alıyor, farklı besleniyor. Daha az kızartma ve hamur yiyor. Devam edelim.
Bu da yanlıştı mesela, bu çocuğa yazık. Şimdi bir açma ve yanında da bir muz ve de galiba bu da meyve suyu herhalde ya da süt. Evet. Şimdi muz ve süt doğru. Muz ve süt doğru. Şeker eklenmemiş sütler doğru. Muz çocuklar için çok sağlıklı, büyümelerine yardımcı, ruhsal açıdan da faydalı. Fakat şu açma yerine mesela şu açmanın yarısı olsa, yanında da şöyle iri bir beyaz peynir olsa çocuk için çok daha sağlıklıydı. Hani bu öğünün kalsiyumu, çocuğun kemikleri nasıl büyüyecek? Kalsiyum yok. Devam ediyoruz. İşte yine bir meyve suyu, hazır bisküvi ve işte yine börek veya tost, pardon tost. Şimdi tostun içinde peynir bol gibi gözüküyor. Ekmeği az, peyniri bolsa tosta itiraz etmiyoruz. Bunun yanına bir ayran bence daha iyi giderdi. Bisküvileri de şöyle çocuklarınıza yulaflı bisküvileri daha çok tercih edin. Tarçınlı yulaflı bisküviler daha iyi. Devam ediyoruz. Bakın tosuncuklar karbonhidrat manyağı olmuşlar. Yani hakikaten çok kötü bir şey bu. Karbonhidrat, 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 karbonhidrat. Protein yok. Bir tane yumurta be haşla kadın. Çocuğuna bir tane lop yumurta haşla. Çocuğuna 3-4 parmak az yağlı bir peynir ver. Çocuğuna bir parça ne bileyim diftin bir iki tane kuru köfte koy. Protein alması lazım çocukların. Kalsiyum alması lazım çocuklarımızın. Bunlar bizim geleceklerimiz. Devam ediyoruz. Bunu hiç artık konuşmayayım bile. İçerisinde margarini, un, tuz, hiçbir faydası yok çocuğa. Böyle bir ara öğün olur mu? Günah. Çocuğuna günah. Bir yumurta haşlayamadın mı? İki tane kuru köfte yapamadın mı? Bu gördüklerim arasında yanında ayran da varsa nispeten iyi. Özellikle mesela böyle bir tost olabilir. Tost dışında salatalık iyi, domates iyi. Bir bardak da ayran olursa gayet güzel.